Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 2 Nisan Pazar Adana At Yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar yarına geçmeden evvel bugünkü koşuların analizlerine bir bakalım arkadaşlar. Adana ile başlayalım. Birinci kurgumuz 4'te kaldı. İkinci kurguyu emir olasınız beleşe kaçırdık arkadaşlar. Bankomuzu yanlış yerde kullandık. Yani bir takipçi bizi yakalamış. Kendisini tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Adana'da birinci koşuda 3 numara hızlı ver serseri geldi. 3-10 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterliydik. 3 numara geldi. Buraya 2-3-9 dedik. 9 numara Taştepe geldi. Buraya 2-3 dedik. 4 numara geldi arkadaşlar. Bize yoktu. Biz 2-3 dedik. Biz burada İnceoğlu Banko dedik. Banko tercihimizi yanlış yerde kullandık arkadaşlar. 12 numara geldi. İkinci altılı yer üzerinde burada yattık arkadaşlar. Burayı haş yaptık. 11 numara Saraf Baba geldi. 4 numara İpek Sima geldi. Sizlere önerdik. 3 numara Bertan geldi. Sizlere önerdik. Buraya 4-2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlilik. Büyük oynayan arkadaşlarımız bu 12 numara Balante'yi değerlendirebilirdik. 4 numara Kızıl Yıldız geldi. Sizlere önerdik. Burada özellikle söyledim Kübra Hanım bu grubu rahat geçmesi lazım dedik. Alternatif bankomuzdu. Direkt bank olarak önermiş olsaydık arkadaşlar emrarasız güzel de bir ikramiye verdi. İkinci altılı yani kolay bir şekilde yakalayacaktık. Nasıl kısmete yokmuş. İstanbul'da ise başarısız bir gün yaşadık arkadaşlar. İstanbul'da umduğumuz gibi olmadı. Kısaca bir İstanbul'a da bakalım arkadaşlar. Adana'yı emir olasız beleşe kaçırdık. 5 numara banko dedim. 5 numara geldi. Sarafin banko dedik, ikinci oldu. Karataş'ta. Diatome geldi. Sizlere önerdik. Birinci altıların ilk yanında. Anaballa geldi. 2-5 Mamba Forever yarışa çıktı. 2-5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. 2 numara geldi. Size söyledim arkadaşlar. Anabella'nın son koşusuna aldanmayın. Daha sert grupta koştu. Açık üçte. 1 numara Fişi Çüşü geldi. Sizlere önerdik.
Biz buraya 1-4 dedik. 3 numara geldi. Bir de yoktu 3 numara. Bir şey yaptı. Safiye Bankomuzda 4. oldu Akın Sözen'le. Son ayakta ise 1 numara Powership geldi. Sizlere önerdik. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Yerine bakalım. Adana'ya ben üzüldüm arkadaşlar. İstanbul bir para vermedi de Adana'da emin olasınız beleşe kaçırdık. İkinci altılı yani. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğeni basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Adana'da gün üzerinde 8 koşu bir program vardır. Saat 6'ya çeyrek kala birinci koşula dörtlü ganyan, saat 7'de üçüncü koşula altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat 6'ya çeyrek kala birinci koşula dörtlü ganyan başlar. Maiden 4 yaşlı Araplar 1900 metre kum. Arkadaşlar buraya ilk atım 6 numara Pasaklı. Nizamettin Demir'le takip atımdır. Daha sonra 2 numara Asıgül Mert Gökalp Arsal'ına. 3 numara Aysar Müslüm Çelik'le. Daha sonra 1 numara Yavuz Hanım diyeceğim Fesi Çetin'le. 6, 2, 3, 1 dedim arkadaşlar. Saat 6.30'da ikinci koşu. 7 prese başlar. Şart 3. 3 yaşlı İngilizler 2 metre kum. Arkadaşlar buraya atım 3 numara Hedefim Sesi Özcan Yıldırım'la. Daha sonra 2 numara Ana Karenina diyeceğim Nizamettin Demir'le. 3, 2. Saat 7'de 3. koşula altılı başlar. Handikap 16, 4 yukarı İngilizler 1300 metre kum. Arkadaşlar burayı atım 7 numara Sirius Black Müslüm Çelik'le 51,5 kilo. Dörtlü kıyamazda dileyen arkadaşlarımız banko olarak değerlendirebilir. Alternatif bir bankodur. 7 numara Sirius Black 51,5 kilo Müslüm Çelik'le alternatif bir bankodur.
Bir çizgi çekelim. Önce rakibi 5 numara Desteriza Serdar Yıldız'la. Daha sonra 9 numara Narlıca Güzeli Mert Gökalp Arslan'la. 2 numara Süpürüz Ahmet Çelik'le. 3 numara Demir Ataş Vedat Abiş'le. 4 numara Cülük Mert Ali Solmaz'la. Ve sonra 6 numara Tivatlı diyeceğim Mustafa Kemal Kumbasar'la. 7 alternatif bakımızdır. Rakip 5, 9, 2, 3, 4, 6'dır arkadaşlar. Saat 7.30'da 4. koşu. Altılı yen ikinci ayağıdır. Kısa vade 7. 4 yukarı İngilizler 1300 metre çim. Arkadaşlar yarışa baktığım zaman Gökdeniz'im kaçak. Karabayırlı kaçak. Ardaşa kaçak. Yani senin sakal çoktur. Burada en şanslı tay arkadaşlar 4 numara Baba Şahin, Özcan Yıldırım'la. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız 4 numara Baba Şahin'i olarak değerlendirebilir. İlk tane rakip önereceğim. 6 numara Kaptan Bersis Vedat Abiş'le ve sonra 8 numara Gracias Müslüm Çelik'le. Arkadaşlar bu Josele tüyü yüksek bir AGF'si vardı. Pardon özür dilerim. Gayan vardı. Sizlere önerdim bu birinci olduğu zaman. Takip attığımda size söyledim arkadaşlar. 11 numaraydı yanlışım yoksa. Ha, sürprize giden arkadaşımız bu Josele tüyü Mehmet Hulusi Sunkar'la değerlendirebilir. Saat 8'de 5. koşu. Altılı 3. ayağıdır. Akdeniz Derbisi koşusu. Grup 1. 4 yukarı İngilizler 2100 metre kum. Arkadaşlar buraya atım 5 numara oğlum Doruk. Ahmet Çelik'le. Daha sonra 6 numara Osman Bey. Gökhan Kocakay'la. Daha sonra 3 numara King Berkay. Halis Karataş'la. Daha sonra 9 numara Zolumum Ercan Çankaya'la. Arkadaşlar 5, 6, 3, 9 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımıza sana bir safkan önereceğim. 4 numara King Mango'yu da bir gün arkadaşlarımız değerlendirebilir. Yalnız 5 numara oğlum Doruk bir adım önündedir arkadaşlar.
Saat 8.30'da 6. koşu. Altılı yayın 4. ayağıdır. Yasin Milli koşusu kısa vadeydi. 4 yukarı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar buradaki atım 7 numara Yener Sultan Vedat Abiş'le. Daha sonra 8 numara Tombul Çiçeği Müslüm Çelik'le. 3 numara Ali Bek Mehmet Salih Çelik'le. 4 numara Aypars Ali Kaçmaz'la. Arkadaşlar 7, 8, 3, 4 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımıza iki safkada önereceğim. 2 numara Yıldırım İzi Gökhan Kocakay'la ve sonra 5 numara Bordo Mavi Ercan Çankay'la değerlendirebilirsiniz. 7, 8, 3, 4 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 2 ve 5'i değerlendirebilir. Saat 9'da 7. koşu 6 5. ayağıdır. Şartlı 5, 3 yaşlı İngilizler 2100 metre çim. Arkadaşlar size daha evvel alternatif bank olarak önerdiğim 4 numara Ed Worker ilk sırada önereyim. 4 numara Ed Worker Ahmet Çelik'le ilk sırada önereyim. Zaten bir rakip önereceğim. 1 numara Ece Split diyeceğim Halis Karataş'ta. 4, 1. Saat 9.30'da 8. koşu. Altılı yer son ayağıdır. Handikap 14. 4 yukarı Araplar. 1900 metre kum. Arkadaşlar ben kurgumu son ayağa getirdim. Takip atım ayağın kurşun bindi. 3 numara Şimşek izi diyeceğim. 3 numara Şimşek izi takip atımdı. Son 8 gün evvel koşu 6. olduğu yarışa aldanmayın arkadaşlar. Ben banko diyeceğim arkadaşlar. Ben yani kendi kupumda da tek atacağım arkadaşlar. 3 numara Şimşek izi banko diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kurgumuzu sonuna getirdik. İnşallah başarılı oluruz. Benim Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Analiz bizde, en iyi kurgu sizler kuracaksınız arkadaşlar. Benim dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.